Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Haftanın ikinci işlem günündeyiz ve özellikle küresel piyasalarda Celsius'un borcunu ödemesi, İngiltere'nin Suudi Arabistan'a üretim arttırma çağrıları, bir taraftan Amerika ile alakalı resesyon ihtimallerinin konuşuluyor olması ve birçok konunun Avustralya Merkez Bankası'nın faiz arttırması gibi birçok konunun ön planda olduğu bir gün yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim de aktaracağımız başlıklar bunlar olacak. Şimdi bildiğiniz üzere Terra krizinin yaşanması, Luna krizinin yaşanması esnasında şöyle bir detaydan bahsetmiştik. Birçok kripto kredisi veren kurumun zorluk yaşayacağından, bu zorlukların sonucunda ciddi problemlerin yaşanacağından bahsetmiştik. Ve bu problemlerin de sonuçlarını Celsius'ta görmüştük. En önemli kurumlardan bir tanesi Celsius ve onların yaşadığı problem aslında baktığınız zaman bir açığın oluşmasıydı. Şimdi o açığı 120 milyon dolar borç alarak tamamlamışlardı. Ardından bu borcu ödeyip ödemeyecekleri tartışılmaya başlanmıştı. Şimdi dün itibariyle borç ödendi ve borcun ödenmesiyle beraber piyasada bir iyimserlik gözlemlendi. Bitcoin tarafında bir yükseliş yaşanmış oldu. Bugün de hafif bir yukarı yönlü seyirle karşılaşıyoruz ama genel hatlarıyla piyasayı çok fazla yukarıya taşıyabilecek bir gelişme değil bu. Onu belirtelim. Tabii ki endişeyi bir miktar azalttı. 18 bin dolar, 16 bin dolar, 12 bin dolar söylemleri giderek artarken bu görüntü olumlu bir sonuç doğurdu diyebiliriz. Ama dediğim gibi çok ciddi bir iyimserlikten bahsedemeyiz. Şimdi bir diğer konumuz kripto paralarla alakalı olarak regülasyon ihtimalleri zaten çok kuvvetli. Avrupa'dan ilk aşama geldi. Amerika'dan aşamalar aktarıldı. Hangi safhalarda nasıl ilerlenmesi gerektiğine yönelik. Tabii ki bu görüntünün içerisinde özellikle Bitcoin'in yükselişi sınırlı kalabilir ve geri çekilmeler tekrarlanabilir. Dolayısıyla mümkün olduğunca Bitcoin tarafında 18.000 dolara doğru düşüşlerden söz etmemiz, bunların peşinde olmamız daha mantıklı olan senaryo. Yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinde 22.000 dolar, 25.000 dolar gibi fiyat hareketliliklerinde çok çok daha tedbirli olmamız gerekecek. Çünkü bu yükselişlerin regülasyon daha gelmeden, herhangi bir ciddi regülasyon gelmeden yaşanmış olan bir yükseliş olduğunu unutmamamız lazım. O zaman da satış fırsatına dönmüş olacak. Şimdi petrol tarafına geçecek olursak, bildiğiniz üzere Joe Biden Körfez ülkelerine üretim çağrısında bulunmuştu. Üretiminizi arttırın çağrısında bulunmuştu. Şimdi aslında söylem şu, işte siz üretiminizi arttırın, petrol fiyatları düşsün, petrol fiyatları, gaz fiyatları düşsün. Düştükten sonra ne olacak? Enflasyon düşecek. Enflasyon düşünce biz de doğal olarak üreticilerimizin sunmuş olduğu fiyatlar düşecek. Sizin de ithal ettiğiniz fiyatlar düşmüş olacak diyor. Şimdi Suudi Arabistan gibi, Dubai veya işte Abu Dhabi gibi bölgelerde, yani gerçi bunlar, bu iki saydığım şey emirlik ama Birleşik Arap Emirlikleri diyelim, Suudi Arabistan gibi ülkeler, yani petrol zengini olmuş ve uzay yatırımları yapan ülkeler senin mal ve hizmetlerine mecbur değil zaten. Yani Amerika'nın ve Avrupa'nın mal ve hizmetlerine mecbur değil. Bunu ilişki geliştirebilmek adına yapıyorlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu körfez ülkelerinde ya da işte bu petrol zengini ülkelerde gittiğinizde herhangi bir markete girerseniz 10 tane farklı domates var, 10 tane farklı et çeşidi var. Yani Papua Yeni Gine'den, Yeni Zelanda'dan gelen çeşitler var. Güney Afrika'dan gelen limon çeşitleri de var. Türkiye'den gelen, İspanya'dan gelenler de var. Dünyanın her yerinden ürün alıyorlar. Ve bunu çeşitlendiriyorlar. Dolara zaten para birimleri, borsaları çıpalı olduğu için bir problem de yaşamıyorlar. Çünkü zaten ana gelir kaynakları dolar üzerinden. Petrol ve gaz. Şimdi bu adam senin enflasyonunla ilgilenmez ki. Suudi Arabistan Amerika'nın çağrısına cevap vermedi. Yani evet veya hayır, tamam yapıyorum ya da yapmıyorum şeklinde bir cevap dahi vermedi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson çıkmış, diyor ki Suudi Arabistan üretimi arttırmalı. Buradan çağrıda bulunuyorum diyor. Yani Suudi Arabistan senin enflasyonunla ilgilenmiyor. Hatta senin orada enflasyonun yüksek olması Suudi Arabistan için iyi bir şey. Gelirini arttırıyor Suudi Arabistan. Bu sırada rezervini dolduruyor Suudi Arabistan. Yani baktığınız zaman neden kendisine iyi olan bir şeyi yapsın? Ancak ve ancak ilişkilerini geliştirebilmek adına yapar. Ama batılı ülkelerle bunun yapılmaması gerektiğini Ukrayna'da gördük. Daha önce milyon kez gördük. Suriye'de biliyorsunuz Türkiye'de ilişkilerini çok iyi tuttu. Suriye konusunda biz Suriye'ye girerken Türkiye olarak Fransa'nın o kadar yaptığımız iyileştirmelere ve düzenlemelere rağmen Fransa'nın bir anda nasıl askerlerini çekip de bizi orada yalnız bıraktığını biliyoruz. Rusya ile nasıl karşı karşıya geldiğimizi de biliyoruz. Dolayısıyla bu görüntüleri Suudi Arabistan gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler görmüyorlar mı? Bir karşılık almaları gerekiyor ki yapsınlar. Fiyat beklentileri açısından baktığınız zaman evet, üretimin artma ihtimali Körfez ülkelerinde söz konusu. Suudi Arabistan için aynı şeyi söyleyemem ama Körfez ülkelerinde bunun gerçekleşme ihtimali oldukça kuvvetli. Onu söyleyebilirim. Bunun da sebebi aslında daha fazla gelir elde edebilecekleri bir alan varken birçok ülke üretim arttırma konusunda tereddüt yaşıyorken Birleşik Arap Emirlikleri bu sırada kimsenin çağrısıyla değil kendi isteğiyle 3 milyon varilin üstüne taşıdı üretimini. Ama gördüğünüz gibi 3 milyon varilin üstüne taşıması çok önemli bir detay değil.
Doğal olarak bizim de burada petrol fiyatlarında bir miktar gün içi geri çekilme görme ihtimalimiz söz konusu diyebiliriz. Şimdi aynı zamanda altın tarafında da bazı endişeler var. Yükselişler gördüğünüz gibi kısıtlı kalıyor bu dönemde. Çünkü Fed'in faiz arttırması bekleniyor. Fed'in faiz arttırması devam edecek, daha şiddetli arttırabilir düşüncesi var. Bu da ne demek oluyor? Resesyon riski daha da büyüyor demek oluyor. Resesyon riski daha fazla büyüyecekse altın yerine para birimini tercih edersiniz. Yani dolar tarafında kalmayı tercih edersiniz. Faiz arttırılıyor. Bir taraftan faiz arttırılırken, yani gelir elde edebileceğiniz bir alan yaratılırken diğer taraftan da risk artıyor. Risk artıyorsa ne yaparsınız? Likidasyonu en yüksek olan birimde kalırsınız. O zaman bütün dünyada geçerliliği olan Amerikan dolarında kalmayı tercih etmeniz daha doğaldır. Oraya da talep oluşuyor. Bunda da ons altının 1800 dolara ve 1800 doların altına doğru sarkmalarıyla karşılaşma olasılığımız kuvvetleniyor. Şimdi bir diğer konu başlığımız ise Avustralya'nın faiz arttırması. Bakın, bir dizi pariteyle devam edeceğiz. G10 para birimlerinin bazılarını göstereceğiz. Avustralya doları dün önemli bir değer kazanımı gösterdi. Bu sabah önemli bir değer kazanımı gösterdi. Şimdi ise kar realizasyonuyla karşılaşıyor Amerikan doları karşısında. Bakın, Euro Avustralya dolarına baktığınızda yine aynı şekilde, Sterlin Avustralya dolarına baktığınızda yine aynı şekilde. Şimdi şunu bir kere göz ardı etmemenizde fayda var. Evet, Avustralya faiz arttırdı. Evet, Avustralya'nın 50 baz puanlık faiz artışıyla beraber Avustralya doları dün değer kazandı. Beklenti fiyatlamasıyla değer kazandı. Bugün bir miktar değer kazanımı daha gösterip sonrasında çıkışlar yaşandı. Bakın şunu belirtelim. Avustralya Merkez Bankası veya herhangi bir merkez bankası bu gibi bir hamle yaptığında önce beklenti fiyatlanır. Sonra reel sonuca bakılır ve beklenti fiyatlaması zaten gerçekleştiyse artık orada pozisyonlar düzenlemeye gider. Yani kar realizasyonu gerçekleşir. Karını alıp spekülatif işlemler sonlandırılır. Bu durum gerçekleştiğinde ise derinleşme, para biriminde bir derinleşme görülür. Ardından stratejinin devam edeceğine yönelik eğer söylemler devam ediyorsa yine Avustralya doları değer kazanır. Bunu da bir ek senaryo olarak anlatmış olayım. Diğer para birimleri için de bu geçerli. Bizim ülkemiz için geçerli değil biliyorsunuz. Biz yanlışı yapma konusunda oldukça becerikliyiz. Doğruyu yaptığımız bir zaman bizim para birimimiz üstünden de konuşuruz bunu.
Şimdi son olarak endeksler tarafına bakacak olursak endekslerdeki geri çekilmelerin de devam etme olasılığı kuvvetli. Evet, Almanya rezervlerini dolduruyor. Evet, Almanya birçok şirketine destek olmaya çalışıyor. Ancak şunu da göz ardı etmeyelim. Almanya'nın gaz ithalatçısı şirketlerine bile destek olmaya çalışırken diğer taraftan maalesef kendi üretimiyle alakalı, daha doğrusu kendi üretimi değil, kendi tedariğiyle alakalı bu problemleri daha doğrudan aşması gerekiyor. Şu an için aşabilmiş değil. Bu sebeple de bazı açıklamalar var. İşte sıcak suyun iletilmesiyle alakalı Almanya'da problemler yaşanabilir gibi. Bunlar doğru bu arada. Çok doğal bir şekilde bütün rezervlerini doldursa dahi kışın üretimi arttırmak, ekonomik büyümeyi yükseltebilmek için doğal olarak daha fazlasına ihtiyaç duyacaklar. Daha fazla gaza ihtiyaç duyacaklar. Mısır ile bu konuyu çözmeye çalışıyorlar ama ne kadar gerçekleştirebilecekleri tartışılır hala. Dolayısıyla endekslerde de üretim düşebilir, sanayide problemler devam edebilir düşüncesiyle borsa endekslerinde geri çekilmelerle karşılaşmaya devam edebiliriz diye vurgulamış olalım. Bütün detaylar bunlardı. Bugün PMI verileri açıklanacak. Yaklaşık 40 dakika sonra Almanya'dan gelecek olan PMI verileri var. Bunları takip etmemiz lazım. Euro bölgesinden, İngiltere'den yine PMI verileri devam ediyor olacak. Amerika'da fabrika siparişleri verisi açıklanıyor olacak. Dikkatle takip edip borsa endekslerinde özellikle işlemlerimizi buna göre kontrol etmemizde fayda var diyelim. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar